Kaman Ceviz Bahçesi'ne hoş geldiniz. 2021 sonbahar şu anda Kasım'ın 13'ü günlerden cumartesi. Buraya Kaman bir aşı, Kaman bir yerli, Kaman 5 sözcücü olarak buraya Kaman Ceviz Bahçesi kuruyoruz burada. Gördüğünüz gibi şu anda 5 dönüm bir alanımız var. Aşağı yukarı 150 adet fidan kullanıyoruz. Ankara Gölbaşı, Ogulbey Köyü. Doğrudur, doğrudur Mustafa Bey.
Doğrudur.
Evet. Mustafa Bey, bura neresi?
Ogulbey köyündeyiz arkadaşlar. 5 dönümlük alanımıza Muhtat Bey'in fidanlarını dikmeye başladık inşallah. Gayet güzel gidiyor, hızlı gidiyoruz.
Gördüğünüz gibi fidanlarımız 2 yaşında, 3 yaşında. Gayet sağlıklı, köklü bir dikim yapıyor. Şu anda kepçeyle dikim yapıyoruz. Alanımız gayet güzel. Kaptan, bir şey söylemek ister misin? Alanımız gördüğünüz gibi şu anda. Allah razı olsun. Sabah ölçümlerini yaptık buranın gayet. Kazık kökleriyle beraber şu anda bir dikim yapıyoruz. Mustafa Bey, gördüğünüz gibi kepçeyle eşim yapıyoruz şu anda. Aşağı yukarı 80 santim bir eşim yapıyoruz. Gübreli toprağımız gördüğünüz gibi gayet yanmış bir hayvan gübresi var. 80 santim derinlik, 50 santim güneş görmüş toprak olarak alıyoruz bu şekilde. Mustafa Bey, şey demek ister misiniz?
İşin sonuna geldik.
İnşallah.
İnşallah budamadan sonra bir çekim daha yapar, yayınlarız.
İnşallah, inşallah. Akif Bey, buraya siz bakacaksınız, siz ilgileneceksiniz.
Evet efendim, ellerinize sağlık. Gayet güzel bir bahçe olacağa benziyor. Tabii bundan sonraki çalışmalarınız, gayretleriniz sayesinde inşallah bol bol ceviz yiyeceğiz.
İnşallah, inşallah lazım verse. İnşallah lazım verse. İnşallah. Hayırlara vesile olmasın dilerim.
Amin.
Hayırlı olsun.
İnşallah.